Artık çocuklar da ombudsmana şikayette bulunabilecek. Kamu Denetçiliği Kurumu çocukların okul, hastane, aile hekimliği gibi yerlerde her türlü haksız eylem ve işleyişe karşı şikayette bulunabilecekleri bir internet sitesi açtı. Bu siteyle çocukların haklarını araması ve hak bilincine ulaşması amaçlanıyor.
Çocuklar da artık ombudsmana gidecek. Kamu Denetçiliği Kurumu UNICEF'le birlikte 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı öncesinde çocuklar için ombudsmanlık hizmeti verecek internet sitesini hayata geçirdi. Amaç çocukların okul, hastane, aile hekimliği gibi yerlerde yaşadıkları sorunları çözebilmek, çocuk hakları ihlallerini izleyebilmek, çocukların sesini duymak ve duyurabilmek. Bu rengarenk çocuklara özel internet sitesi hazırlanırken çocuklardan da görüş alındı. Kamu Başdenetçisi Nihat Ömeroğlu internet sayfasının tanıtım toplantısında yaptığı konuşmada kurum olarak da çocuk haklarına önem verdiklerini, bu konuda yapılacak şikayetlerde menfaat şartı aranmadığını belirtti. İnternet sitesinin çocukların haklarını aramak için yardımcı olacağını ifade etti. Çocuklar Kamu Denetçiliği Kurumu'nun www.kdkçocuk.gov.tr adresinden kendi yaş gruplarına göre şikayetlerini iletebilecek.
Bu arada tabii Türkiye'de internete giriş